Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bu defa telefonlara gelen, hani Galaxy J8 telefonlara gelen Android 10 güncellemesini inceleyeceğiz arkadaşlar bugün. Öyleyse videomuza geçelim. Evet, şimdi ana sayfa düzenine bakmak istiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi böyle de bir göstereyim arkadaşlar sizlere. Mesela buradaki klasördeki simgeler böyle oldu arkadaşlar. Ve ayarlara bakalım. Ayarlarda görüyorsunuz arkadaşlar. Ve burada ses şeyi de değişti arkadaşlar. Gördüğünüz arkadaşlar ses açma kapama böyle şey de oldu arkadaşlar artık. Şu simge geldi. Ve şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Ve bildirim çubuğu da değişti arkadaşlar. Bu da cihazlarınızı medya işte böyle vesaire şeyleri yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buraya da bakmak istiyorum. Böyle oldu arkadaşlar. En son güncelleme, hatta bizde şöyle. Ve doğum çubuğu diye bir şey var artık arkadaşlar. Burada. Şöyle gezelim. Panel düzeni. Hızlı panel düzeni. Tuş sırası. Ne diyor? Bu ne bakalım. Yakınlarda arama ve mesaj. Başka cihazlarda arama. Tamam. Ve odak modu diye bir şey geldi arkadaşlar. Odak modu. Bakalım ona da. Mesela çalışma zamanı. Çalışma zamanı dediğiniz an odak modu başlatıldı. Yani bu aslında neyse. Zaten bunlar klasik arkadaşlar. Diğer şeyler klasik zaten. Görüyorsunuz. Başka. Mesela duvar kağıdı kısa yol da gelmiş arkadaşlar. Temalar. Temalar zaten biliyorsunuz da arkadaşlar. Samsung kullanan arkadaşlarımız bilir diye düşünüyorum. Böyle. Kilit ekranı. Ekran kilit türü. Kaydı zaten bunu bilmeyen yoktu. Dijital sağlık ve ebeveyn denetimi geldi arkadaşlar. Buna da bakalım. Soranlar olacaktır tabii. Mesela dijital sağlık, ekran sürenizi takip etmek ve ekrandan daha kolay uzaklaşmak için uygulama zamanlayıcılarını ve diğer araçları kullanın. Ebeveyn denetimi. Ya çocuğunuzun ekran başında geçirdiği süreyi dengelemenize yardımcı olan içerik kısıtlamaları ekleyin ve diğer sınırları belirleyin. Ya bu size kalmış bir şey arkadaşlar. Gelişmiş özellikler. Burada da bir şey yok. Ayrıca arkadaşlar Android sürümümüze bakalım. One UI 2 kullanıyoruz arkadaşlar. One UI görüyorsunuz arkadaşlar.
Android sürümü o. <laughs> Arkadaşlar bunu bilen var mıdır bilmiyorum da. Buna uzun süre tıkladığınızda bakın böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Mesela Android sürümümüz 10 arkadaşlar. One UI sürümümüz 2.0. Böyle gördüğünüz arkadaşlar. Genel yönetime bakalım, burada gelen bir şey yok. Başka yok herhalde. Ayrıca arkadaşlar şunu da göstermek istiyorum. Mesela bölünmüş ekran, bunları bilmeyen yoktur diye düşünüyorum ama. Bunları bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Gördüğünüz arkadaşlar. Evet. İncelememiz baya bir kısa sürdü arkadaşlar. Pek çok fazla bir yenilik yok arkadaşlar. Sadece duvar kağıdı işte ne bileyim. Çok fazla bir yenilik yok arkadaşlar. Böyle oldu. Klasörde. Şu artı ne hareketten. Artıda mesela uygulama ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da güzel bir şey olmuş arkadaşlar. Tamam. Evet, artık videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Gördüğünüzde pek fazla gelen yenilik olmadı arkadaşlar. Sadece burada arkadaşlar şuna demek istiyorum. Mesela bu artı olması güzel bir şey olmuş. Önceden sürükleyerek götürüyorduk arkadaşlar ama bu artının da gelmesi güzel olmuş. Beğendim. İyi iş yapmış Samsung. Evet, artık videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Evet, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.